Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şimdi dönercinin kaldığımız bölümlerine devam ediyoruz.
Ses ses.
Dükkanımıza bakalım. Dükkanımızda biraz para biriktirdim ben. iki bin, iki bin dolara dolarımız var.
Oo baba.
iki bin dolara ne alabiliyoruz Ceyda?
Baba, baba şunu, şunu alalım mı? Ay gözükmedim yanlışlıkla ya.
Ceyda bunlar e, biraz yetmiş beş, yedi yüz elli ama onlar bizi çok yavaşlatır. E, acı sos var. Başka ne var? Hmm, bu neymiş? Sakinleştirici bir şey herhalde. Şunlar bunlar. Arkadaşlar biz şimdi bizi hızlandırsın diye şu üç bin altı yüzü biriktirmeye çalışıyoruz. Bu üç bin altı yüzü biriktirip otomatik döner kesme makinesini alacağız. Hadi o zaman başlayalım bakalım. Dönerleri dağıtmaya.
Sakın hırsız gelmesin.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hemen abone oluyoruz, like atıyoruz. Dönerleri yapmaya başlıyoruz. Hadi bakalım Ceyda. Kes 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 kes. Çıt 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 çıt. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Eyvah, bizim dönerci ustayı da kesiyorsun yanlışlıkla.
Neden gözüktüm?
Dur dur. Biraz hızlanalım. Şimdi tık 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 ne var? Patateslerimizi koyacağız. Çok hızlı patateslerimizi koyduk, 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 koyduk. Turşularımızı koyduk, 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 koyduk.
Turşu turşu turşu.
Pat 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 pat.
O ne? Baba o neydi koydun mu?
Turşu var, mayonez var.
Hayır, mayonez.
Turşu, mayonez.
Evet.
Hı, bir de patates koyacağız. Çıt, patatesler geldi. Tık tık. Bu bir.
Patates.
Geldim hemen. Geldim hemen. Hiç şey yapmadan. Şu, şu iki. Pıt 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 pıt.
Pıt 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 pıt.
Şu da üç. Çıt çıt çıt. Hop.
Baba.
Al bakalım. Al bakalım.
Baba.
Sen de al bakalım. Sen al bakalım.
Baba. Şu, şu anne bir tane istiyor.
Bir tane hemen geldi o zaman, bir tane sana. Aha geldi bizim. Bizimkisi geldi yine bizimkisi. <laughs> Oh, hayır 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 hayır. Uf. Ceyda.
Ben sana dedim baba.
Demeseydim bütün paralarımız gidiyordu babacığım.
Evet.
İyi ki gördün hırsızı.
<laughs>
Benim gözümden kaçtı ya bir anda. Beş tane dönerimiz gidiyordu az kalsın.
Ay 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 ay.
Bizimkisi gelmiş yine bizimkisi.
Baba göz yaşlara bakacak. Göz yaşı göz göz.
Ha, yakaladım bak bu da.
Baba göz yaşım akacak. Göz göz.
Akmasın akmasın akmasın. Şimdi sen buradan bize bir mayonez ver bakalım biraz.
O zaman siliyorum. Eh.
Mayonez mayonez. Biraz da bundan ver. Şundan ver. Azıcık şundan ver. Birazcık bundan ver. Tamam. Seni bir saralım.
Şart.
Tık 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 tık. Seni de bir saralım.
Baba, baba şu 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 sümüklü çocuk bir tane istiyor.
Tık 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 tık. Bir tane sana, bir tane sana, bir tane sana, bir tane de sana, bir tane sana. Bir de
Paralar al baba, hırsız gelmesin, çalmasın.
aa doğru diyorsun. Paralarımızı bir alalım. Pıt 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 pıt.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hızlanmaya başladım yavaşça.
Hızlanmaya başlıyorum.
Yavaş yavaş hızlanmaya başladım Ceyda. Patatesler oldu.
Baba şu şu şunlar iki tane istiyor. Hem de şu diğeri meyve suyu istiyor.
Hemen meyve sularını da verelim. Şık şık şık. Sana şöyle, sana şöyle, sana şöyle. Sana da şöyle. Çok güzel. Hop.
Baba.
Wait.
Şu şuradaki giden adı ne biliyor musun?
Adı ne?
Çilek.
Çilek miymiş onun adı?
Evet.
Çilek yine bekleriz. Sen de al şunu, sen de şunu al. Patatesler gelsin. Biraz döner keselim. Şık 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 şık.
Çık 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 çık.
Geldi bizimkisi yine geldi. Pıt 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 pıt.
Bizimkisi değil baba.
Kim bu?
Hem bu cami okuyan şey var ya.
Hmm. Aa, cami okuyan mı? <laughs>
Evet, ca camiye gidiyor, o okuyor şeyleri.
Hmm.
Ondan sonra insana okuyor.
Demek o oymuş. He, demek o oymuş. Ceyda bayağı bir hızlı yapmaya başladım galiba ben, değil mi?
Evet. Evet, gelsin.
Çok iyiyiz, çok iyiyiz.
Ama paralar çalmasın.
Hop. bir, iki, üç.
Paralar hırsız geldi.
Ah. Ceyda sen der demez duydu. Hemen geldi hırsız.
Baba, baba, ben, ben şunda da bakıyorum.
Ya bu hırsızdan nedir çektiğimiz?
Hırsız gelince söyleyeceğim.
Hemen söyle.
Tamam.
Paralarımızı çok zor kazanıyoruz çünkü.
Tamam.
Çaldırmak istemiyoruz arkadaşlar.
Oradan gelirse şurada toplan.
Evet, bugün bitiyor. otuz sekizinci günümüzdeymişiz.
Baba hadi.
Ufaktan. on yedi saniyemiz kaldı. Paralarımızı da alalım.
Baba paraları al o zaman.
Doğru diyorsun.
Paraları al.
Az kaldı çünkü. Şunu da yapıp hemen paralarımızı toplayalım. Bugün bakalım.
Paraları topla. Paraları topla.
Paralarımızı toplayalım. Topla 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 topla.
Oh.
Evet arkadaşlar, bir saniye kalmış ve bitti. iki bin iki yüz yetmiş dört hasılat. Evet, bonus ne geliyor? Bonus da doksan sekiz geldi. Çok güzel. Çok güzel. Evet, üç yüz para kazandık bugün. Hemen başlayalım. Daha çok yolumuz var. üç yüz, e, bin beş yüz dolar yapmamız lazım. Kes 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 kes.
Hı.
Otomatik döner makinesini bir alırsak Ceyda, bu bunu keserken biz hemen patatesleri yaparız. Patatesler pişerken de müşteriler gelir. Çıt çıt çıt, ver bakalım turşuları. Turşular geldi. Pıt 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 pıt.
O zaman hep o, o Batman çok çok iyi uğraşırız.
Evet, çok iyi uğraşırız o zaman. Şık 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 pıt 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 pıt. Evet, patat, patatesler pişti. Patatesleri alalım, patatesleri.
Herkes keke var.
Eğer elik var, eğer elik var.
Bak şimdi çok hızlı olacağım. Çık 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 çık.
Hiç de hızlı olmuyorsun baba.
Şık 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 şık. Nasıl olmuyorum ya bak çık çık çık. Hop.
Ne?
Ya gördün mü? <laughs> Pıt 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 pıt. Şık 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 şık.
Ya?
Hop. Bu bir. Şöyle bir.
Ya.
Şöyle iki. Bizimkisi mi geliyor? Şöyle üç. Şık şık.
Baba bak yine, yine paraları vermeden gidecek.
Bir. iki. Üç. Dört.
Değil mi?
Beş. Paraları vermeden mi gidecek? <laughs> Yine mi?
Paraları al baba. Hırsız çaldı.
Hayır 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 hayır. Hırsız seni, hırsız seni.
Ben sana söyledim.
Aferin.
<sighs> Parayı vermedi.
Bak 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 bak. Aa unutmuşum diyor. Aa unutmuşum.
<laughs>
Biz yer miyiz bu numaraları ya?
Evet.
<laughs> Biz yer miyiz bu numaraları böyle? Ay, ay ben tam verecektim parayı ama unutmuşum diyor. <laughs> Tam veriyordum parayı diyor. Kandırmaya çalışıyor bizi Ceyda.
Evet.
Bedavadan dönerleri yiyor. Her gün geliyor buraya. Ne koparırsam derdinde yani. Hı? Bu kim? Bu amca hiç dışarı çıkmamış. Baş, bak güneşten yanmamış hiç. Bembeyaz.
Baba, ben beyaz olan kim biliyor musun?
Hemen sardık bunu. Şu kim?
Em,
Sardık. Şık şık. Geldi. Pıt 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 pıt. Şık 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 şık.
Ece geldi.
Ece miydi bunun adı?
Evet.
<laughs> Bu, bu teyzenin adı ne olsun? Bu da Kadriye olsun.
Kol değil mi?
Kadriye teyze. Kadriye teyze hoş geldin. Yine aynı yapıyorum döneri torunlara. Al bakalım sen şunu. Tık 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 pıt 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 pıt.
Parayı vermedi. O parayı vermedi.
Nasıl vermedi? Vermiştir babacığım, bu yapmaz ya. Kadriye teyze valla senden hiç beklemezdim bunu.
Vermedi gerçekten baba. Vermeden gitti öyle.
Müşteriler birikmeden hemen verelim verelim verelim. Şunu ver.
Hırsız geldi.
Hırsız. Ya bir iki kuruş para kazanıyoruz. Otomatik döner makinesi alacağız diyoruz. <laughs> Geliyor gidiyor bizim paralarımızı alıyor ya.
Biz de onu vuruyoruz. Al, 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 al.
Uyuma ya. Yine uyudu bak.
Kim uyudu?
Son bir dakikaya girdik. Bizim göbekli amca kim olacak? Göbekli amca başladı uyumaya yine. Fık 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 pıt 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 pıt.
Bir yerlere bakıyor.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oh.
Baba, baba kanlısını karıştırıyor. Çok acıkmış.
Aa, acıkmış mı? Al bakalım sen de bir tane götür.
Evet. Verme.
Götür sen de bir tane.
Niye götürdün ya?
Battı balık yan gider. Aa, o da bizim elemanımız ya. Öğlenle, öğlen yemeğini yesin. Şık şık.
Sen al, sen al. Sen al. Kim kızacak? Bu abi kızacak galiba bize.
Baba.
Futbolcu gelmiş Ceyda.
Futbolcu kızacak.
on iki numara.
Futbolcu kızacak.
Ondan önce şu amca kızıyor. Aha, buna da vermemişiz. Sen al şunu. Sen şunu al.
Baba bu almaya başladı futbolcu.
Onu yetiştireceğim. O tek başına kaldı ya, onu yetiştiririm. Her türlü yetiştiririm onu. Şık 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 şık. Aha, bu sırada şeyimiz bitiyor.
Ne?
Sen şunu al. Sen şunu al. Şunu al. Şunu al. Hayır. <laughs>
Ha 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 ha.
Alamadı. <laughs> Evet, bakalım ne oldu.
Evet.
Şimdi iki bin beş yüz paramız olmuş. iki bin beş yüz.
Uuu.
Um, bonus da doksan sekiz geldi. Hop. üç yüz. Ya her gün üç yüz kazanıyoruz Ceyda.
Evet.
üç yüz, üç yüz, üç yüz, üç yüz. iki bin altı yüz oldu. Ee, ne kadar kalmış? iki bin altı yüz, hmm, üç bin altı yüz, yani bin ta-, bin para kasmamız lazım daha. Bayağı bir uzun. Arkadaşlar ben bir dahaki bölüme bunu almış olacağız. Bir dahaki bölüme kadar ben paraları kasacağım. Abone olup ve like atmayı unutmayın.
Hı?
Devamını gelmesini istiyorsanız yorumda yazın arkadaşlar.
Evet. Evet şurada.
Hoşçakalın.